Ordumuzun bugünkü açıklamaları eski Marksist, şimdi liberal olan Oral Çalışlar gibi bazı kişileri çok rahatsız etmiş. Ordu siyasete karışamaz diye açıklama yapıyorlar. Özellikle ordunun açıklamasında Öcalan hiçbir şekilde muhatap değildir sözüne çok tepki gösteriyorlar.
Çok güzel konuşmuş. Ordu devam etsin. Kanun hukuk çerçevesi içerisinde kükremeye devam etsin.
Evet, inşallah.
Söyledik. Allah razı olsun. Gereğini yaptı kahraman ordumuz.
Maşallah.
Hepsinin alnından öpüyorum. Hepsi delikanlının hası. Hakiki aslan hepsi. Ortalığı titrettiler. Daha da titretsinler. Milletin yüreğine fer, milletin yüreğine serinlik, milletin yüreğine kuvvet veriyor. Onlar bizim baş tacımız. Kanun hukuk çerçevesinde yeri göğü inleterek gürlemeye devam etsinler. Efendim aslan gibi kükremeye devam etsinler.